Fire Strike Turbo Chucks!
Evet arkadaşlar, sonuna geldi. Sonunda yeni bir savaşçım olacak. Ona ateş darvesi Turbo Çaklı'yı sipariş verdim. Hepsi buradan. Tam 751 liralık tam ateş darvesi Turbo Çaklı'yı buldum. Ateş darvesi Turbo Çaklı'yı yeni Mega Dağ ve konsol ile beraber veriyor. Normal konsollardan birkaç daha büyük ve yanında yeni elementler de veriliyor. Yani şu yeşil, sarı, kırmızı, mavi renkli elementlerden bahsediyorum. Ve tek yaptığım şey Google'a akedo powerstorm yazmak ve bir tane karşınıza böyle bir şey çıkacak. Hepsi buradan. Ona bastım ve aşağılara gittim. Ve bir ateş darvesi Turbo Çaklı'yı buldum. Sadece 751 lira. Ben de hemen sepete ekleyip satın aldım. Evet, şöyle diyordu. Gelir, ya pazartesi günü gelir ya da perşembe günü gelir. Geldiği anda onunla ilgili video çekeceğim. Siz, evet, belli ki Akedo'nun 3. sezonu çıkmış. Eğer daha fazla Akedo videosu yapmamı istiyorsanız hemen abone olup like atınız. Ve eminim Ateş Darvesi Turbo Çaklı ya pazartesi günü gelir ya da perşembe günü gelir diye söylüyordu. Evet, işte o zaman videoyu çekeceğim Turbo Çaklı ile ilgili. Ve isterseniz aileniz size izin verirse de siz de alabilirsiniz. Sonra görüşürüz. Daha fazla Akedo videosu görmek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.